Yemeklerin vazgeçilmezi patates ve soğandaki fiyat artışı vatandaşın bir hayli canını sıkınca soluğu hal ve pazarda aldık. Hal esnafı fiyat düşüşü için önümüzdeki on beş günü bekleyin dedi, yeni mahsulü işaret etti. Pazarcılarsa fiyatların on beş yirmi lira bandında sabitleneceğini düşünüyor.
Patates de alamıyoruz, soğan da alamıyoruz. Üç tane alıyoruz, dört tane alıyoruz.
Rukiye Sevim yetmiş yaşında, emekli maaşıyla İstanbul'da geçinmeye çalışıyor. Patates ve soğandaki etiketler onun da canını sıkıyor.
Önceden üç kilo, üç kilosu bir milyondu eskiden. üç kilo patates alıyordum, bir milyon veriyordum. üç kilo domates alıyordum, bir milyon veriyordum evladım.
on dört Mayıs seçimlerine sayılı günler kala vatandaşın gündeminde patates ve soğan var. Pazar etiketleri bir hayli yüksek, haldeki esnaf ise bu fiyatların düşeceğini bekliyor. Pazarcı ise yükselecek diye uyarıyor.
İstanbul'daki hallerde patatesin kilogram fiyatı on yedi Türk lirası. Pazar tezgahındaysa patatesin etiketi yirmi Türk lirası. İlk olarak soluğu halde alıyoruz. Yılların hal esnafı Nurullah Dağıstan patates ve soğan borsasını anlatıyor. on beş gün sonra fiyatlar düşer diyor ama diye de ekliyor.
Önümüzdeki günlerde düşer. Çünkü yeni mahsul başlayacak. Yeni mahsul bir şey, e, çoğalınca e, bunlar düşer. on beşin altında düşmez. Bu sene soğan da düşmez, o da düşmez. Yaz sezonunda düşmez.
Patates ve soğanın depolanmasına karşı çıkanlara cevap veren hal esnafı fiyat artışını arz talebe bağlıyor.
Depo yapılmazsa çünkü bu ürün hepsi birden İstanbul'a gelse çürür. Tamam, fiyat düşer ama hepsi rezil olur. Sonra ne olur? O boşluktan on beş gün sonra aranır mal daha da yüksek olur. elli milyona da patates bulamaz.
Yeni mahsul çıktığı zaman taze patates inşallah düşecek yani. Böyle kalmaz.
Uzun bir yolculuğun ardından Bahçelievler semt pazarına gelen patatesin etiketi yirmi Türk lirası olarak belirlendi.
Ramazan'dan önceki sattığımız ürünler on iki buçuk milyona sattığımız patatesin bugün ürünü yirmi T L. on T L sattığımız patatesin ürünü fiyatı bugün on yedi buçuk T L. Ramazan'dan önce on iki buçuğa sattığımız beyaz soğanın fiyatı yirmi T L.
Yılların pazarcısı Mehmet Nasip Dursun yaz ayı için patates ve soğandaki beklentisini açıkladı.
Haziran'la Temmuz arasında soğan on beş T L, patates yine on beşe yirmi arası kendini korur. Yani onun altını olmaz. Üstü olur, altı olmaz.